Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse. Bugün birlikte hiç kalıp kullanmadan çocuklar için çok tatlı bir salopet pantolon dikeceğiz. Sadece ihtiyacımız olan çocuğunuza uyan bir pantolon. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu salopet için iki tane dikdörtgen parçaya ihtiyacımız var. Şimdi size ölçülerini göstereceğim. Dikdörtgenlerden küçük olanıyla arka parçayı dikeceğiz. Büyüğüyle de ön parçamız olacak. Evet, öncelikle ön parçayı biçeceğiz. Onun için büyük dikdörtgen parçayı gösterdiğim gibi iki kat katlıyoruz. Ve çocuğumuza göre olan bir pantolonu gösterdiğim gibi kumaşa yerleştiriyoruz. Daha sonra da pantolonun paça genişliğini ayarlıyoruz. Bu on iki santim olarak belirledim ben. Daha sonrasında buna lastik takacağız. Etrafını çizgilerle böyle bir, e, belirliyorum. Ben A kısmından yukarı otuz beş santim işaretledim. Çocuğun A kısmıyla göğüs kısmına kadar ölçtüm. E, siz de kendi ölçülerinizi belirleyebilirsiniz. Ben şimdi defterimde açıyorum hatta. Beli lastikli bir pantolon olduğu için lastiği genişleterek bel kısmını ayarlamakta fayda var. Evet, göğüs kısmını da ben bu şekilde ölçtüm ama daha sonrasında daralttım. Daraltma işlemini de gösterdim size. Ee, ben şimdi burada on üç santim belirlemiştim. Sonra da gösterdiğim gibi işaretlememizi yapıyoruz iki nokta arasında. Pantolonun çevresinden cetvelle çizim yapıyoruz. Cetvele de hiç gerek yok aslında. Direkt, e, dikiş payı vererek de yapabiliriz bunu. Evet, burada paçadan epey bir aşağıda kestim ama sonrasında ben, e, düzelttim. Tam paça genişliğinin hizasında bitirdim. Ona da siz dikkat edersiniz. Evet, ön parçamız hazır. Şimdi pervaz kısmına geçiyoruz. Kumaş katında bir tane parçayı yerleştiriyoruz üstüne ve bu, e, bahçıvan pantolonun ön tarafını üzerine koyarak kesimimizi yapıyoruz.
Ben burada biraz daha küçülttüm ama e, bence hiç küçültmeye de gerek yok. Çünkü aşağıya kadar inerse daha rahat e, olacak ve görünümü daha güzel olacak diye düşünüyorum. Sıra arka parçaya geldi. Arka parçanın da paça genişliğini on dört santim olarak belirledim. Pantolonlarda her zaman arka paça e, ön paçadan daha geniş oluyor. Çünkü e, ön tarafa doğru dönme payı vermemiz gerekiyor. Evet, arka parçamız da hazır. Biz parçalara tekrar bir bakalım. Bu arka parça, ön parça ve e, pervaz parçası. Arkanın lastik payı var. Evet, biçki bitti. Şimdi dikişe başlıyoruz. Ön A ve arka A kısımlarını dikiyoruz gösterdiğim yerden. Ben overlock makinesinde direkt dikmeyi tercih ettim. Daha sonrasında bu ütü kısmı çok önemli. Ara ütü zaten çok önemli ama burada da ayrı bir önemi var. Çünkü dikiş payını bir tarafa yatırıyoruz ve ön kısmından çima dikişi yapıyoruz dikiş payına doğru. Sonrasında cep kısmını yerleştireceğiz. Cep içinde böyle bir parça kestim ben. Onu da orta noktasına denk gelecek şekilde ön parçamıza yerleştireceğiz. Cep kısmının olan yerine ben bir kat e, içeriye kıvırdım. O şekilde diktim. Sonrasında e, kenarlardan iğnelemeye başladım. Önce iğneleyeceğim. Daha sonrasında da yerleştireceğim.
Evet, burada eşit bir şekilde yerleştirmek, hizalamak önemli. Evet, sadece bir kısmı dikilmeyecek, kenar kısmı, üç kenarı da dikilecek. Ben diktim geldim. Şimdi pervaz kısmına geçiyoruz. Pervazın etek ucu olan kısmını yine bir kat içeriye kıvırıp diktim. Sonrasında kumaşın yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum ve kenarlardan iğnelemeye başlıyorum. Bunun da aynı cep olan kısım gibi üç tarafını dikeceğiz. İğnelediğim ve gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Burayı yarım santimden dikmekte fayda var. Sadece bu üçgen kısmı dikiyoruz. Alt kısımda, o etek olan kısmında yaklaşık dört beş santimlik pay bırakmıştık. Orayı dikmiyoruz. Daha sonrasında arka parçanın lastik kısmını dikerken orayı çevireceğiz. Onu da nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim. Evet, bahsettiğim kısma geldik. Şu e, kısım dört beş santimlik kısmı dikmiyoruz. Orayı arkayı birleştirirken e, lastik kısmına çevireceğiz. Şimdi göstereceğim. Evet, diktim geldim. Köşe kısımlarını kesiyorum. Yine fazla dikiş paylarını da kesiyorum. Ve e, içe döndürüp ütüleyeceğiz. Ön ve arka parçayı birleştirmeden önce arka parçanın beline lastiği takmamız gerekiyor. Çocuğunuzun beline göre lastiği ayarlıyorsunuz. Gösterdiğim gibi iğneliyoruz ve dikimini de şimdi göstereceğim size.
Evet, lastik dikmek biraz e, sıkıntılı olabiliyor. E, daha doğrusu başta biraz e, sıkıntı oluyor. Daha sonrasında e, çektirerek dikiyoruz böyle gösterdiğim gibi. Evet, şimdi iki parçayı birleştirmeye geldi sıra. Paçalar birbirine denk gelecek şekilde iğnelemeye başlıyoruz. Evet, biraz önce pervaz kısmında dikmediğimiz e, bir yer vardı. Oraya şimdi lastik kısmının üzerine doğru iğneliyoruz ve dikiyoruz. Bu şekilde tertemiz bir görünüm olacak. Öbür tarafı da yine paçalardan başlıyoruz ve iğnelemeye başlıyoruz. Yine pervaz kısmındaki o dikiş detayına dikkat ederek iğnelemeyi yapıyoruz. Evet, ben makinede çok fazla iğne kullanmayı sevmiyorum. O yüzden iğneleri çıkardım. Gösterdiğim gibi e, pervaz kısmını yerleştiriyoruz ve dikmeye başlıyoruz. Evet, yan dikişleri yaptık. Ben makinenin başından kalkmak istemedim. Şimdi A dikişinde, iç orta dikişinde daha doğrusu yapacağız. Pantolonlarda bu A dikişini, iç dikişi yaparken mutlaka A kısmından başlayarak önce bir paçayı, daha sonrasında diğer paçayı dikmekte fayda var. Yoksa kumaşı böyle yedirirken, çektirirken falan e, kumaş ya sonrasında bittiğinde dönmeler falan meydana gelebiliyor paçada. O yüzden bu tekniği kullanmak gerekiyor. Ben bir paçayı diktim. Şimdi diğer paçada ortadan paça ucuna kadar dikiyoruz.
Sırada tabii ki overlock var. Sizin overlock makineniz yoksa zikzak dikiş de tabii ki iş görüyor. Evet, yanları çektim, iç ağlarını çektim. Şimdi, e, fazla dikiş ipliklerini kesiyorum ve ütülüyorum güzelce. Pantolon dikişlerinde çocuklar için olan pantolonlarda gerçekten kol ütüleme tahtası çok işe yarıyor. Ee, sürekli dikim yapıyorsanız bu tahtayı edinmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu ön kısmında göğse gelecek olan yer bana çok geniş geldi. O yüzden iki taraftan da üçer santim, e, girdim ve verev şeklinde diktim. Şimdi o diktiğim, e, yerin fazla dikiş payını kesiyorum. Yani kare görünümü de tercih edebilirsiniz tabii ama ben biraz daha böyle eğimli, e, olarak görünmesini daha çok seviyorum. O yüzden bu benim daha çok hoşuma gitti. Şimdi askılarına geldi sıra. sekiz santim genişliğinde, boyu tamamen çocuğunuza bağlı. İki şeridi dikeceğiz. Sonrasında paça içinde ben böyle bir, e, lastikli, e, şey ayarladım. Onu da şimdi gösterdiğim gibi yerleştiriyoruz ve dikiyoruz. Kanalımda birçok gerçekten salopet pantolon dikim videosu var. Hepsinde teknikleri farklı. İzlemek isterseniz linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Onları da mutlaka izleyin derim. Evet, salopetimiz hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Kırmızı, siyah, beyaz uyumuna bayılıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.